Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime güç sıralaması tier list yapıyoruz.
Ben Mylos.
Ben Milo. Evet.
Hehe.
Burada iki tane Huggy var. Neden var, boş verin.
Birisi bir tokatıma bakar.
Hayır. <laughs> Burada her oyundan karakter var.
<laughs>
VHS kasetlerindeki bazıları var, bazıları yok, anlamadım. Neyse. Hadi başlayalım. Huggy Wuggy.
Huggy Wuggy bence güçlü değil de ortalamadır ya. Diğer karakterler olarak düşünürsek Huggy'nin böyle üzerimize falan atlaması, hızı falan çok fazla, onu falan göz önüne alırsak hız açısından iyi.
Aslında ortalama değil de güçlüye gider. Ventlere girebiliyor. Her deliğe giriyor adamın.
Doğru gerçi bir de hızlı.
Güçlü ya bence.
Yani bence de güçlü. Tamamdır.
Kissy Missy. Kissy Missy de Huggy ile aynı şey olduğunu düşünürsek güçlü ama bu bir tık daha şey hani.
Evet yani şey gibi. Bilmiyorum.
Aslında şöyle olsa daha mantıklı olabilir. Niye biliyor musun? Aslında zeka sıralaması değil bu. Neyse, şöyle yapalım. Böyle güzel. Bu zeki, bu itaatkar bir köpek gibi bir şey.
Tamamdır. Vay be. Ne kanka?
Prototipi çalışıyor.
Doberman mı?
<laughs> Bilmiyorum. Ama bu daha saldırgan. Bu daha dürüst. Dürüst demişim.
Evet.
Daha dost canlısı.
Ta, ta- tamam geç bir sonrakine.
<laughs> Poppy, Poppy, Poppy tek tokatıma bakar.
Tek tokatıma bakar.
Küçücük şey.
Böyle bak.
Ama da yaş kadar bildiğimiz bir gücü yok bu canlının.
Puh, yap
Oyuncağı.
canlı.
Bunzo Bunny. Bunzo Bunny vs gel derim adama.
VS gel. Yok, VS gelmesin, ben onun VS gelmesini istemiyorum. Kanka kafamızı patlatıyor bu bize şey yapınca, yaklaşınca. Onu göz açısına falan alırsak ortalamaya gelir.
Ama bu makineye bağlı bir oyuncak olduğu için bunun şeyi yok hani.
Doğru gerçi.
Bir hareket kabiliyeti yok. Sadece çan çalıyor herif. Bir de ağzını açıyor. Hareket kabiliyeti olmayan bir karakter. Bu ortalamaya girer bence.
Doğru gerçi. Bu ortalama yok ya. Bence Bunzo Bunny ile aynı.
Body mi?
Wait, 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 wait. What the hell?
Bunny ne alaka ya? Bunny ya.
Bu büyük, hareket edebiliyor, uzun. Tırmanabiliyor bir yerlere.
Ya ama ben bunu vs çağırırım.
Ama ışıkta hareket edemiyor galiba.
Ya yok, adamsa kafes dövüşü gelsin.
Mini Hagiler. Mini Hagiler tek tokadıma bakar. Zaten oyunda da tokatlayıp duruyoruz onları.
Harbi.
Hepsi aynı. Hiçbir farkı yok.
Böyle bak şimdi. Puh. Aa, mikrofona vurdum.
Hatta gel bunları sıralayak bak şöyle. Resmi tamamlayalım. Heh, tam oldu.
Ne güzel de tamamladın ya kanka.
Heh.
Tamamlayabileceğin en kötü şekilde.
<laughs> Mommy Long Legs. Mommy Long Legs güçlü.
Mommy Long Legs. Güçlü.
Direkt güçlü abi. Her yere uzanabiliyor.
Yok ya. Kanka bu çok güçlü de olabilir ya.
Çok güçlü olabilir mi? Bence şöyle yapalım. Böyle daha güzel oldu ya. Değil mi?
Nerede bir saniye, hiçbir şey anlamadım. Heh, tamam.
Hagi'yi bir aşağı indirdim.
Pardon.
Bunu
Heh, Hagi bir aşağı indi. Onu güçlüye attın.
hı.
Evet, bence böyle güzel. Böyle güzel.
Zaten bu da aynısı. Sivri dişleri ya zaten bu bence vs ya.
Aynısı yani. O kim ya? Sen git oğlum vs gel.
Ama bunu görmedik ki.
Şey, kanka şu babayı da görmedik.
Baba Project Playtime'da var.
Aynısı var mı? Ben Project Playtime bilmiyorum, oynamadım şey.
Evet. Bir şey olarak geldi. Kostüm olarak geldi. Bu bence vs gel.
Kanka onu VSG'li atalım ya hadi.
Bu da çünkü bunun gibi uzanabiliyor her yere. Ama canavar mı ne olduğu belli değil. Daha görmedik. Baba çok diyorum. Baba Elephant mıydı bu? Öyle bir şeydi.
Ya fil diyelim geç.
Tek tokadıma bakar bunlar. Bunlar hatta çizim ya. Direkt aşağı tak bilmiyorum.
Ben yok ya, bilmiyorum atma oğlum.
Animasyon bunlar.
Bilmiyorum direkt bilmediklerimiz için.
O da doğru.
Tek tokatıma batar en güçlü.
Bunlar direkt tek tokadıma bakarlar.
En şey.
Zaten animasyon mu bunlar?
Yani televizyona mı yumruk atacağım?
Bu ne? Peluş. Canlı mı bu?
Yok kanka, o direkt gerçek hayat peluşu gibi duruyor.
Abi burada şey yok lan. Nightmare Critters yok neyse.
Neyse. Çok da tek tokatıma bakar.
Oğlum bu gerçek değil lan. Bu fan yapımı oğlum. Bilmiyorum. Dog Day.
Dek dokat.
Tek tokatıma bakar.
Dek dokat.
<laughs> Tek tokat. Catnap. Bu şey Catnap var mı burada yaratık? Ha varmış.
Peluş bu galiba.
Peluş Catnap aslında bir tık daha güçlü olabilir mi? Bunlar bu gaz salgılıyor ya çocukları bayıltmış falan. Haberlere çıkmış.
Olabilir gerçi, iyi gibi.
Ama boş ver.
Bence bunu
Canlı değil sonuçta bu.
Biz de, tabii çok güçlü. Yani
Ama eller olmasa
eller olmasa tek tokat
tek tokat değil de VS gel.
Yok, VS gel. Normal insan kanka. Şimdi normal düşünmemiz gerekirse onu VS gel alalım. Yani normal insan çünkü.
Yani.
Ama hatırlayabiliriz. Ama bir saniye bir dur kanka.
Hı.
Poppy Playtime 1'de bir tane kasette şey diyordu. Bu ellere dikkat edin. Kafanızı bile kopartabilir falan diyordu.
Ha aynen. <laughs> Dikkat edin.
Değil mi? Onu hatırladım. Onu
Çalışanlarımızı yaralayabilirsiniz. <laughs>
ortalamaya alalım o zaman.
Biz ortalamadayız, evet. Spoiler uyarısı var. Bunu başa koyarım zaten. Bu direkt çok güçlüye giriyor. Telefon değil bu. Oli olarak alıyoruz biz bunu.
Tabii.
Çünkü şu arkadaş nerede o? Şu arkadaş da aynı kişi. Dog Day. Dog Day vs gel.
Dog Day. Dog Day bence VS Dog Day ben VS çağırır mıydım düşüneyim. Adamsa kafes dövüşüne gelir.
Ayakları yok oğlum adamın. Adam Montgomery Gator FNAF Security Breach'teki Monty gibi sürünüyor.
Vay be.
Catnap çok güçlüye girer. Şey çok güçlüye girer.
Güçlüye girer. Çok güçlüler böyle fazla OP'ler. Fazla.
Bence ortalama.
Bu bu kimdi ya?
Miss Daylight.
Bu şey değil mi? Bize kalemle saldıran öğretmen.
Ha kalem, aynen kalemle saldırıyor. Bakınca duruyor.
Öğretmen kanka koskocaman şey ama ben buna bakarak döverdim. Ortalama.
Bu Huggy Wuggy gerçek değil. Ama biz bunu gerçek olarak alalım ve çok güçlüye koyalım.
Şimdi gerçek değil olarak alsaydık. Tamam, biz olarak direkt güç sıralaması yaptığımız için çok güçlü almamız lazım. Evet, yani normal olarak.
Ya bunlar da tek tokadama bakar. Küçük oyuncaklar zaten.
Şu tek bunlar NPC olarak kanka koyulmuş.
Bunlar zaten normal oyuncak. <laughs> Eskiden Bron hakkında bir şey söylemek istiyorum. Eskiden Chapter 2'de Bron'u göreceğiz. Çok büyük olacak. İşte bize saldıracak falan diyorduk. Bir olay olmadı.
Vay be.
Bu oyuna eklenecekti, vazgeçildi. Zaten Banza Bunny ile aynı görevi görecekti. O yüzden.
Ya.
Boxy bu. Bence çok güçlü.
Ha, çok güçlüyü hak etmiyor bence ya bu.
Bilmiyorum.
Güçlüye girer bence. Catnap'le aynı gibi geliyor bana.
Bilmiyorum, elini uzatabiliyor. Etrafa sıçrayabiliyor falan.
Ha, sıçramaya falan da sayarsak da Catnap'le gaz salabiliyor dersek. Bence güçlü. Çok güçlüler çünkü böyle hem manipüle edebiliyorlar hem şey yapabiliyorlar.
Şu Sir Pops ele attı galiba bunun adı. Bu hikayeyle bir aralar önemli diyorduk, sonra unutuldu bu karakter. Buna Daisy diyorlardı bir ara ama bu Daisy değil nokta com.
Daisy. DaisyDaily.com.
Bunların hepsi şey. Bu tırtılın eski hali. A bunun önceki tasarlanmış hali ve bu bence daha güçsüz.
O yüzden bence tek tokatıma bakar.
Bence bakmaz abi, aynı şey. Şu burnu biraz garip duruyor ama.
Yok, benim tek tokat
<laughs> Biraz.
biraz.
Onunla aynı yere hatta yan yana koyalım. Bunlar kim arkadaşım?
Bunlar, kanka, kanka bilmediklerini bilmiyorma koy bari.
Şunu biliyorum. Bu
Tek tokatıma bakar atma.
bizim çalışanlar. Bunların kostümleri var ve bunlar deneyimli. Ama biz de aynı yere girer.
Yani ama kanka yok, bizim altımıza girerler. Onlar normal insan yine. Bizdeki şeyden seçtik yani, ellerden.
Bunlarda da el yok mu Kerem?
Var mı?
Var ya oğlum. Ama bizdeki eller daha güçlü lan. Bizde morel falan var. Bence bu böyle. Bak, Elliot Ludwig hakkında bir teorim var benim. Elliot Ludwig değil mi lan bu adamın adı? Neyse. Bu adam bence prototiple aynı kişi olma ihtimali yüzde çok yüksek. Yüzde çok yüksek. Yüzde kaç bilmiyorum.
Oğlum aynı kişi değil miydi zaten?
O prototip farklı kişi, o farklı kişi. Galiba, bilmiyorum. Daha kim olduğu belli değil prototipin.
Oha aydınlandım. Oha aydınlanınca yere bir şeyler düştü.
Bence <laughs> bu prototiple aynı kişi ise eğer çok güçlü. Ama bunun elleri yok.
VS gelsin.
Yaratık Catnap, bu çok büyük. Harbi harbi aşırı büyük bu.
Bu çok güçlü. Çok güçlü bu, çok güçlü. Söylemeye gerek yok.
Yaratık Huggy Wuggy. Huggy Wuggy nerede?
Mikrofonu kapadım.
Bir altına git.
Hey.
Bunu bilmiyoruz.
O kanka o VS gelmesin.
Aslında bunun gücünü bilmiyoruz ki.
Kanka bence ortalamaya alalım onu ya.
Bir kolu kopmuş Huggy Wuggy bence. Bir daha düşüğü gidebilir. Doktor.
Doktor adamım çok güçlü desin sen tabii. Sen hadi kıyak geçeyim sana.
Yani. Adam böyle gösterdiler trailer'da, adam boru çıktı. Ben ona biraz üzüldüm ya. Neyse.
Boru.
Harbiden adam boru, başka bir şey değil yani.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Boru.
Su borusu adam. <laughs> Doey the Dogman.
<laughs> Tes.
Doey the Dogman bence aşırı güçlü.
Bence çok. Kanka şekil falan şimdi alabilir bu, değil mi?
Değiştirebiliyor. Her şeyin şeklini alabilir Kerem. Duvar ya, küçük bir çizik vardı Duvarda adam onun arasından geçti ya. Daha ne yapsın bu adam?
Yani Play-Doh hamuru için biraz Play-Doh hamuru için biraz fazla güçlü.
Biraz şapşal. Yani reklam yapmayalım ama lütfen. Play-Doh sponsor ol diyormuşum bir de. <laughs> Pianosaurus. Pianosaurus.
Hmm. Onu alır kanka, onu alır kafasında piyano çalarım.
Bence eğer bak eğer bu adam ölmeseydi büyük ihtimal buraya rahatça girerdi.
Nasıl fikir?
Belki bunların arasına girerdi. Adam büyük, güçlü ve müzikalli. Adam büyük, güçlü, hızlı. Başka bir olayı yok.
Başka bir olayı yok. Tamam, tek tokatıma bakmazsın.
Bak bence eğer bunu ölmemiş varsayarsak ortalama güce girer. Bence.
Tamam, ortalamaya alıyoruz seni.
Baba Chops. Bu VSG.
Ya sen kimsin abi ya? <laughs> Sen vs gel. Alırım.
Bu biraz büyük bu arada bunlara, şu arkadaşlara göre birazcık daha büyük boyutlu. Yani bir insan boyutunda bu.
Evet. Şimdi şşş, şşş. Çok güçlü al.
Aa,
<laughs> Onu değil.
bu neredeydi oğlum? Bu burada mıydı?
Onu değil. Onu değil.
<laughs>
Onu değil.
Hatta şöyle yapalım. Hı. Ee,
Yani arkadaşlar, sizce prototype hakkında konuşmaya gerek var?
ne?
Yani
Bence bu taş en güçlüsü.
şimdi <laughs> kanka biz yine de bir konuşalım şu prototype hakkında. Prototype tüm oyuncakları hakkında bilgisi var. Çoğu oyuncaktan parçaları taşıyor ve iyi manipüle yeteneğine sahip. Orada bir sürü şeyin parçası falan var. Onları sayarsak.
Boxy Boo vardı.
Yani bir de chapter kaç lan o?
Chapter 3'te vardı Catman.
Bir saniye. Heh tamam, chapter 2 miydi lan?
<laughs> Hangi karakter?
Hem, ismi neydi lan?
Tırtıl mı?
Uzun elli ha, Mommy Long Legs.
<laughs> Ya desene pembeli kadın diye.
Pembeli kadın. Tamam, Mommy Long Legs'in hani parçasını aldığını görmüştük ya.
Ee,
Oradan falan ben oradan teori uyduruyorum. Onu bence aldı kendisine taktı.
olabilir.
<laughs> Olabilir.
Şu adam çok güçlü bu arada. Bence bu adam şöyle gelir. Bu en sona, bu ikisi en sona gelir. Bence böyle adam.
Bence doktor onun önünde. Doktor benim adamım çünkü.
Bu adam bu arada çoğu yeri gezdi bu arada. Arada şey diyor. Konuşması vardı bir kasette. Safe Haven'dan çıkıp arada geziyorum. Görmemem gereken bir şeyler gördüm falan diyordu.
Ne görmüş olabilir acaba?
Acaba Pianosaurus'un o büyük burnunu görmüş olabilir.
Burnu. <laughs>
Videoda söylemeyi unutmuşum. Ama yarına bir koymayı unutmuşuz. Yarın olsa büyük ihtimal ortalamaya girerdi bu arada. Ya sonuçta adam aslan yani. Herif zıplıyor kaçıyor. Ortalamaya girerdi.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmuyorsunuz. Abone olmazsanız evinize Freddy gelir.